Osmanlı subayı ve gazisi olan Moşe Şaret kimdir? Gelin birlikte tarihin derinliklerine inelim. Moşe Şaret, 1894 doğumlu İsrailli bir siyasetçidir. İsrail'in ikinci başbakanıdır. Osmanlı İmparatorluğu döneminde subay olarak görev yaptı. Çanakkale Savaşı'na katıldı ve yaralandı. Savaş sonrası Siyonist hareketin öncülerindendi. Filistin'de Yahudi yerleşimlerini destekledi. 1948'de İsrail'in kuruluşunda önemli bir rol oynadı. Başbakanlık yaptı 1953'ten 1963'e kadar. Moşe Şaret, hem Osmanlı İmparatorluğu döneminde bir subay olarak hem de modern İsrail Devleti'nin kuruluşunda ve erken dönemlerinde önemli bir figür olarak tanınır. İsrail'in dış politikasında ciddi etkilere sahipti. Videoyu beğenip abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.